Merhaba, ismim Nazan Bozkurt. on yıllık nüfus memuruyken yirmi üç Ocak iki bin on yedi tarihinde altı yüz seksen üç sayılı K H K ile görevimden ihraç edildim. E, toplamda ihraç edilmiş yüz kırk bin kamu emekçisi var. Ben de onlardan biriyim. E, şöyle oldu. Kanun hükmünde kararnameleri az çok biliyorsunuzdur zaten. E, bir e, yargı mekanizması yok, mahkeme kararı yok, soruşturma yok. İnsanlar sorgusuz, sualsiz e, iktidara olan kişinin e, yani A K P'lerin kararıyla görevlerinden ihraç edildiler. E, hiçbir e, karar <clears throat> yokken, soruşturma yokken. E, şimdi e, ben de tabii ki buna itiraz etmek istedim. Yargı yoluna başvurmak istedim. E, yargı yolu kapalıydı. Dilekçeler yazdım, cevapsız kaldı. Kurumlara dolaştım tek tek. Beni neden ihraç ettiniz, beni kim ihraç etti diye hiçbir yanıt alamadım. Ve bundan sonra da e, sokakta olmaya karar verdim. E, daha önce başlamış olan Nuriye Gülmen'in dokuz Kasım iki bin on altıda başlattığı Yüksel Direnişi'ne katılmaya karar verdim ben de. E, o gün bugündür de e, bu direnişin bir parçasıyım. E, direnişe katılmaya evet bu şekilde karar verdim. Yüksel direnişine katılmaya. E, çok kararlı bir direniş olduğunu gördüm. Yani polis gözaltına alıyor e, arkadaşlarımızı. Geri geliyorlar eylem alanına. Polis gözaltına alıyor. Onlar gözaltından çıkıp geri geliyorlar eylem alanına. E, ancak böyle kararlı bir direnişle işimizi istememiz gerektiğine ben de karar verdim. E, çünkü bunun başka bir yolu olamaz. Bir disiplin olması gerekiyor. Kararlı olduğumuzu belirtmemiz gerekiyor. Yüksel direnişi bu anlamda e, çok kıymetli bir direniştir. Ben de bu şekilde katılmaya karar verdim. E, halkın tepkisi nasıl? Halkın tepkisi e, özellikle son zamanlarda göremiyoruz. Bırakmıyorlar ki görelim halkın tepkisini. E, halkın tepkisi kendimizi anlattığımız zaman e, başımıza neler geldiğini ve ne istediğimizi e, güzelce tane tane anlattığımız zaman çok güzel oluyor halkın tepkisi ve e, zaten e, kanun hükmünde kararnameler toplumun birçok kesimini, farklı kesimini bir araya getirdiği için e, biz her şekilde kendimizi zaten anlatabiliyoruz. Çünkü e, en devlete biat eden insanlar bile, biat kültüründen gelmiş olan insanlar bile e, ortalıkta ne döndüğünü zaten anladılar. Yani öyle korkunç şeyler yapıldı ki e, muhafazakar tabir ettiğimiz insanlara da öyle korkunç işkenceler ve hak gaspları yaşandı ki e, zaten ister istemez bir araya gelmeye başladık biz. E, ve bu kadar haksızlığa uğramış olan insanlar elbette kendilerini halka anlatabilirler. Yani meşruysanız insanların yüzüne bakacak yüzünüz olur, derdine, derdinizi anlatacak, başıma şunlar şunlar geldi diyebilecek gerçekten yüzünüz olur. Her türlü anlatabilirsiniz. Polisin de işine gelmeyen şey budur. Ee, biz bunları halkla buluşturmayalım. Mesela biz e, uzunca bir süreden sonra Şubat iki bin yirmi tarihinden itibaren basın açıklaması yapma hakkımızı tekrar kazandık. Ve e, bu sefer de polis şuna karışmaya başladı. Oturma eylemi yapamazsınız diye. Çünkü bir iki gün baktı biz oturma eylemi yaptığımızda insanların nasıl geldiğini, çiçekler getirdiklerini, etraftaki kafelerden bize çay kahve Kahve söylediklerini, e, garsonlardan tutun esnafa, işte sokaktan geçen vatandaşa kadar nasıl bize destek olduklarını e, bu iki günde falan deneyimledi polis e, ve bundan ders aldılar. E, bizim e, bu insanlarla e, halkın bağını koparmamız gerekiyor dediler. E, çünkü e, dediğimiz gibi biz işimizi bizi işten atanlardan talep etmiyoruz. Bizim sesimizi duyun diye halktan talep ediyoruz biz aslında. Bize haksızlık yapıldı, bunları görün lütfen ve söyleyin diye halktan e, talepte bulunuyoruz. E, polisin yapmaya çalıştığı şey de direnişle halkın arasındaki bağı koparmaktır. Çünkü çok haklıyız. Yani polisin hiçbir gerekçesi olamaz. En fazla şunu yapar. Baskı uyguladılar, gözaltına aldılar, defalarca işkence yaptılar, siyasi şubelere taşıdılar bizi. Örgüt üyesi deyip tutuklatmaya çalıştılar, başaramadılar. E, ve görüyorlar ki e, insanlardan çok olumlu tepkiler geliyor. E, ne yapalım ne yapalım? E bari etrafta e, terörize edelim biz bunları. Mesela konuyu bilmeyen, sokaktan geçen vatandaş burada ne oluyor diye böyle şaşkın şaşkın sorduğunda, eğer etrafta bizden birileri yoksa o esnada orada, e, polis şöyle diyor, terör örgütü üyeleri eylem yapıyor diyor. Çünkü söyleyebileceği başka bir şey yok ki. İşleri ellerinden alınmış, mahkeme yolu kapatılmış, mahkemeye başvuramıyorlar, işkura başvuramıyorlar, başka işte çalışamıyorlar. Ne yapsın bu insanlar diyecek hali yok. Çünkü A K P memurları oldukları için kendileri, kendilerini bu şekilde meşru göstermeye çalışıyorlar. E, nerede hakkını arayan biri var hemen yapıştıralım. Örgüt üyesi, örgüt sempatizanı bilmem ne bilmem ne. O halbuki ortada bir tane örgüt var, bütün Türkiye görüyor zaten. E, kimin terör örgütü olduğunu ve e, neler yaptıklarını herkes görüyor zaten, izliyor. E, ve polis e, işte dediğimiz gibi e, işte etrafta bunlar işte örgüt mensubu bilmem ne deyip bizi karalamaya çalışırken, e, terörize etmeye çalışırken bu eylemi aslında en güzel cevabı esnaftan alıyorlar. Çünkü esnaf istemese, neredeyse dört sene olacak bakın oradaki direniş. Esnaf istemese dört sene boyunca kimse orada bir direniş sergileyemez. Kimse orada bir eylem sergileyemez. Çünkü birinci derecede aslında muhatap olduklarımız esnaftır. Herkes gider, esnaf kalır. Yani oranın yerlisidir esnaf. Esnafın desteği olmasa bir gün bile devam edemezdi. Yani akın akın bugün gelmiyor olabilirler. Çünkü insanların korkularını da anlayabiliyoruz. Polis kaç tane esnafı kapattırırım sana ceza kestiririm diye tehdit etti, bunu da biliyoruz. Etrafta eylemimizi izlemeye gelen insanlara bile para cezası kestiklerini biliyoruz polisin. Veya bizi çekmek isteyen insanlara telefonları, e, telefonlarını ellerinden alıp onlara da terör estirdiklerini biliyoruz. Ceza kestiklerini biliyoruz. E, artık e, e, çok nafile çabalar bunlar. E, bu kadar haklı bir direniş varsa karşınızda kusura bakmayın, boyun eğeceksiniz artık. Yani çünkü karşınızda haklı insanlar var. Zaten ekmeklerini ellerinden almışsınız. Ondan sonra da bilmem ne üyesi diyeceksiniz. İşte işkence yapacaksınız. Para cezası keseceksiniz. Şuradan şuraya gidemezsin diyeceksiniz. Mesela en son biz basın açıklaması hakkını kazandıktan sonra önce oturma eylemimize saldırmaya başlamışlar diye hani. Sonra e, iş şeye evrildi. E, basın açıklamalarımıza da saldırmaya başladılar. Mesela geliyor diyor ki çok konuştunuz yeter diyor. Yani o belirliyormuş gibi yeterliliği. Veya geliyor diyor ki konu dışına çıktınız diyor. Sanki konuyu da o belirliyormuş gibi.
E, en sonunda salgın bahanesine sarıldılar. E, toplum sağlığı gereğince diyor polis, e, sizi Yüksel'de konuşturtmayacağız diyor. İnsan Hakları Anıtı önünde konuşturtmayacağız diyor. Ama bir başka noktada Selanik'te konuşmamız için kendi teşvik ediyor polis. Yani bizi sürükleyerek oraya bıraktıkları için sonra da çekip gidiyorlar. Al buyur diyor, burada konuşabilirsin diyor. E, yani e, Yüksel Caddesi bizim eylem alanımız olduğu için bizi orada konuşturtmamak için ne yaptılar ettiler. E, bir yol, bir yöntem buldular. Mantıklı mı değil, saçma sapan, e, temellendiremedikleri, hiçbir şey oturtamadıkları bir gerekçe, gerekçe bile değil hatta, toplum sağlığı gereğince ben Yüksel Caddesi'nde anıtın önünde maskemi takıp konuşurken herkesten uzak bir biçimde, izole bir biçimde toplum sağlığına ne olacak? Ama polis gelip de bize saldırırken zaten toplum sağlığını kendi ayakları altına almış oluyor. Yani bizi yerde sürüklüyor bir. E, maskemize, ağzımıza ellerini sokmaya çalışıyorlar. İki. E, kolumuzda bacağımızdalar, yani so, yakın temasa geçiyorlar. Nerede bir metre mesafe? E, yani yapmaya çalıştıkları şey zaten gören göz için ortada. E, son olarak da e, gözaltılar ve polis işkenceleriyle ilgili e, şunları söylemek isterim. E, bizi dediğim e, gibi, az önce bahsettiğim gibi çok gözaltına aldılar. E, binlerce kez gözaltına alındık. Günde iki defa açıklama yaptığımız için günde iki defa gözaltına alınıyorduk. Ta ki Şubat iki bin yirmi tarihine kadar. Her seferinde de kabahatler kanunundan ceza kesip bırakıyorlardı. Neredeyse tamamında. Çünkü bize dava açtırmaya kalktıkları zaman, kanunsuz eylemden dava açtırmaya kalktıkları zaman beraat ediyorduk. Bir bir beraat ettik. Yani bize diyor ki kanunsuz eylem yapıyorsunuz diyor. Dava açtırıyor. Hakim diyor ki nerede kanunsuz eylem? Yani taş mı atmış, sopa mı fırlatmış, cam çerçeve mi indirmiş, birine mi saldırmış, ne yapmışlar? Esas polisin yaptığının yasa dışı eylem olduğuna hükmediyor mahkemeler. Yani siz kişilere neden dağılmaları gerektiğini söylememişsiniz. Anayasal haklarını gasp etmişsiniz. Nereye dağılmaları gerektiğini söylememişsiniz. O kadar rahat ki polis çünkü anonsu bile doğru dürüst yapmıyor. Normalde anons da bir kanuna tabidir. İşte dağılma yönü söylemek zorundadır. Neden dağılmamız gerektiğini söylemek zorundadır. Nerede eylem yapan grup, hani ona sesleniyor diyor ya, Yüksel Caddesi'nde eylem yapan gruba sesleniyorum. Bunu söylemek zorundadır. Ee, bunu üç kez tekrarlamak zorundadır. Bir süre vermek zorundadır. Kişi belki dağılmak isteyecek kişiler. Bir süre vermek zorundadır. Polis o kadar rahat ki bu anlamda. Hiç ne süresi? Bir tane anons yapıyor, o da şu: dağılın. Ondan sonra da arkadaşları zaten hazırda beklerken yapışıyorlar kolumuza bacağımıza. E, o zaman anons yapmanın ne mantığı var yani? E, hakimler bunu görmüyor mu? İşte iş mahkemelik olduğu zaman hep haksız çıkıyor, çıkıyor polisler. Bu yüzden işi şeyde bitirmeye çalışıyorlar. Savcılık aşamasında veya e, vali izin vermeyerek bu meselenin üstünü örtmeye çalışıyorlar ki mahkemeye taşınmasın bizim suç duyurularımız. O zaman ceza alıyorlar. Çünkü e, toplamda iki kere mahkemeye e, taşıyabildik. O aşamaya geçtik. Savcıyı açtık, valiliği açtık. Mahkemeye taşındı konu. İkisinde de ceza aldılar. Hani belki sembolik cezalardı, ertelendi ama ceza aldılar. Yani bir suç işlediklerine hükmedildi. İşte bu yüzden mahkemeden kaçmak için işte e, savcılardan Şey gelmiyor, işte soruşturma açmıyor savcılar mesela, takipsizlik veriyor. Savcılarla birlikte çalışıyorlar zaten polisler veya doğrudan valilik izin vermiyor, hiç soruşturma açılmasına izin vermiyor. Ee, biz e, işte dediğim gibi binlerce kez gözaltında, e, gerekçe de şuydu, bu hani kabahatler kanunundan ceza kesiyorlar ya, valinin emrine aykırı hareket etmekten ceza kesiyorlardı bize ama valinin en son emri Temmuz iki bin on sekiz tarihi itibariyle bitti genelgesi. Ondan sonra da bir sene boyunca, bir buçuk sene boyunca gözaltı yapmaya devam ettiler. Her seferinde söyledik. Ankara'da bir eylem etkinlik yasağı yoktur. Siz neyden bahsediyorsunuz? Hangi valilik genelgesi bu? Nasıl bir valilik genelgesidir ki bu? Valinin de haberi yok bundan. Siz biliyor olmalısınız o halde. Şimdi ne yaptık? Ee, biz cezalara itiraz ettikçe e, kazanmaya başladık. Hem ödeme emirlerine itiraz ettik idare mahkemelerine, hem de polisin gönderdiği, sonradan göndermeye başladılar cezaları, bize göndermiyorlardı önce. Suç cezaya itiraz ederek iptal ettirmeye başladık. Bunlar da artık gözaltı yapamamaya başladı. Çünkü elinden tüm gerekçeleri almış oluyoruz. Hiçbir bahanesi kalmıyor şu sebepten diyebileceği hiçbir şey yok. İşkenceye de maruz kaldık defalarca. Bunlardan birinde sol gözümün altındaki kemik kırıldı. Orbita denen kemik, gözü tutan kemik. Ameliyat olmak zorunda kaldım. Yoksa işte göz zamanla aşağı doğru gidiyormuş ve körlüğe sebep oluyormuş. Çok ağır işkencelerden geçtik. Yani bu hani benim yaşadığım en ağırı buydu. Ama daha ağırlarını, yani çok göze görünmedi belki ama yaşayan çok arkadaşımız oldu. Mehmet Dersul'u defalarca yerlerde tekmelediler. Kafasına tekme attılar. Hem kelepçe takıyorlar, kollarına ters kelepçe takıyorlar, hem de yerde tekmeliyorlar. Tamamen savunmasız bir insanın kafasına tekme atmanın amacı onu öldürmektir zaten. Veya e, astım hastası olan, kalp hastası olan e, Acun Hoca'ya defalarca yaptılar bunu. Ellerini arkadan ters kelepçeli bir şekilde bekletirken, tamamen savunmasızken gelip yakın mesafeden gözünün içine, ağzının içine biber gazı boca ettiler.
Canlı yayından yirmi dakika göstereyim mi? Yirmi dakika göstereyim.
Zaten başlı başına bizi gözaltına almaları da hürriyetimize, mesela işte annemize küfretmeleri çok aşağılık bir şey. Yani bizim annelerimiz size ne yapmış olabilir? Hakkını isteyen insanlar var karşımızda. Annemize niye küfredersiniz ki? Bunları da yaşadık. Ee, ve işte dediğim gibi e, yerdeyiz zaten, savunmasızız. Tekme atıyorlar. Mesela erkek polisler geliyor, kadınlara tekme atıyor. Niye ki yani? Yani senin gücünle onun gücü bir mi? Bunu niye yaparsın ki yani?
E, işte yumrukladılar defalarca, e, kollarımızı e, tırnakladılar, tırnaklarını batırıp hatta böyle kesici bir takım aletlerle, ne olduğunu tespit edemediğimiz kesici bir takım aletlerle kollarımızı falan kestiler yani. Bunu da yaptılar. E, ama onlar ne yaparsa yapsın e, karşılarında öyle bir direniş var ki e, hiçbir şeye boyun eğmeyen, e, biz e, onların bize yaptıklarına göre bu direnişi şekillendirmedik hiçbir zaman. Onların bize yaptıklarına göre konumlanmadık. Kararımızı onların tutumuna göre vermedik. Bizim tutumumuz belli. Açıklama saatlerimiz dedik belli. Açıklama yerimiz belli. Basın açıklamalarımızın usulü belli. E, neler konuşacağımız hemen hemen belli. E, bunları biz polisin zoruna baskısına göre değiştiremeyiz elbette. En fazla anıta ulaşamazsak e, polis e, bari, bariyerin, barikatın olduğu noktada basın açıklamamızı yaparız. Eğer e, ulaşamıyorsak fiziki olarak, çünkü mümkün olmuyor. Çoğunlukla iki, en fazla iki kişi oluyoruz ve karşımızda elli kişilik bir kuvvet zorla bizi durduruyor. E, ve bu yüzden ulaşamayabiliyoruz gerçekten fiziki olarak ama yine de vazgeçmiyoruz. E, işte onların e, durduğu yerde, en son bulunduğu yerde basın açıklamamızı yapıyoruz ki barikatın ardı vatandır e, sözünü şiar edinerek e, bu şekilde yapıyoruz. E, tekrar söyleyelim, asla e, iktidarın bizi ihraç edenlerin e, veya bizi engellemeye çalışan iktidar polisinin tutumuna göre bizim tutumumuz şekillenmez. Şunu bekleyelim, şöyle olacak, böyle olacak, işte OHAL komisyonuna başvuralım. <laughs> OHAL komisyonu bekleyelim. OHAL komisyonu dediğimiz kurum kendilerinden oluşan bir kurum zaten. Yani bizi işten atanların kurduğu bir kurum. Neyine güveneceğiz OHAL komisyonunun? Zaten döndürmüyorlar ki, insanları işe döndürmüyorlar. Sadece bir oyalama komisyonu. Yani normalde bizim yargı yoluna başvurmamız gerekirken bir komisyon oluşturmuş A K P kendisi ve bunu yargı yerine koyuyor. Bunu nasıl kabul edebiliriz ki? Mesela Mehmet'i işe döndürmedi OHAL komisyonu. Engin Hoca'yı işe döndürmedi. Beni işe döndürmedi. Üçümüzün de ortak bir gerekçesi var. Ge- işe döndürmeme gerekçesi işten atıldıktan sonra hakkımızda açılmış davalar. Yani geleceği görmüş OHAL komisyonu. Yani biz ihraç edilirken geleceği görmüşler. iki bin on yedide bunu atıyoruz bu kişiyi. iki bin on dokuzda soruşturma açılacak bunun hakkında. Yani gerçekten ne hukuksal, ne bilimsel, ne mantıksal yaptıklarının hiçbir dayanağı yok. Seni hem işten atıyor hem de işini istediğin için e, direnmen sonucu oluşmuş davaları işe dönmemene gerekçe gösteriyor adamlar. Şaka gibi aslında. Hani diyorlar ya, vatandaş olmasak aslında komik, eğlenceli bir ülke diye. Gerçekten bazen böyle Aziz Nesinlik, böyle fıkralık e, şeyler ortaya çıkıyor. E, ama e, karşılarında e, baş eğmeyen, boyun eğmeyen bir irade görüyorlar. E, çok şaşırıyorlar. Ya biz bunları, bu, bu insanları şunları şunları yapıyoruz. Nasıl hala geri gelebiliyorlar? Nasıl hala geri gelebiliyorlar? Demek ki bunları birileri gönderiyor e, diye. Evet, bizi birileri gönderdi, gönderiyor. Söyleyelim, annemiz babamızın emeği gönderiyor bizi oraya. Kolay okumadık biz. Kolay memur olmadık. Kimsenin hakkını çalmadan, kimsenin e, hakkına girmeden kendi bileğimizle çalışıp memur olduk. Almamız gereken puanı aldık da öyle memur olduk. İşte bu yüzden E, bu kararlılığı anlamakta güçlük çekiyorlar. Birileri yaptırıyordur onlara bu eylemleri diye. Evet, bir şey yaptırıyor bizi bu eylemi. Haklılığımız yaptırıyor. Annemizin, babamızın, ailelerimizin emekleri bize bu eylemi yaptırıyor. E, onca yıllık emeklerimizi alıp çöpe atacak değiliz. E, Mehmet mesela ihraç edilmeden önce çalıştığı okulda hem kalorifercilik yapan, kalorifer tamir eden, hem e, hademelik yapan, hem müdürlük yapan, hem öğretmenlik yapan bir insan. E, takdir, teşekkür belgeleri almış, başarı belgeleri almış bir öğretmen aynı zamanda. E, sen e, böyle bir öğretmeni işten atacaksın, öğrencilerinden ayıracaksın ama ben tayt giyen kız öğrencilerimden tahrik oluyorum diyen öğretmene hiçbir işlem yapmayacaksın. E, onlarca kız çocuğunu taciz eden e, müdür yardımcısını görevden almayacaksın. Üstüne bir de o görevde yükselme sınavına girip yükselecek, bir de müdür olacak. Bırak tutuklanmayı, buna herhangi bir işlem yapmayacaksın. Ama böyle namussuzca çalışan insanları, öğretmenleri, öğrencilerinden, işlerinden ayıracaksın. Ve sonra bekleyeceksin ki onca yıllık emeklerini alıp çöpe atsınlar, ekmeklerine sahip çıkmasınlar. Öyle bir dünya yok. İnsan ekmeğine sahip çıkmakla yükümlüdür. Ekmeğine sahip çıkmak insan olmanın gereğidir. Son olarak polis işkencesiyle ilgili şunu eklemek istiyorum. Son, son söz yerine geçsin bu da. Bize işkence yapabilirsiniz, gaz sıkabilirsiniz, gözümüze, gözümüzü yıkarız, geçer. E, kolumuzu kırabilirsiniz, alçıya alırız, aldırırız, iyileşiriz, geçer. Gözümüzü kırabilirsiniz, ameliyat oluruz. Bak ne güzel bilim diye bir şey var. Altına protez kemik koydular mesela. Kör olmadım, geçti. E, saçlarımızı yolabilirsiniz, kökü bizde, tekrardan çıkacak. Ama onurumuzu ve direnme azmimizi elimizden alamazsınız. E, Yayını sonlandıracağız ama yayını sonlandırmak için yardıma ihtiyacım var. Yayını sonlandırabilir misin? Hoşça kalın, dirençle kalın.